Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinasyonunda Eyüpsultan Meydanı ve çevresindeki binalarda tarihi dokuya uygun olacak şekilde binalarda cephe sağlıklaştırma işlemleri başladı. Arkamda görmüş olduğunuz gibi binalara iskeleler kuruldu ve ekipler çalışmalara tüm hızıyla devam ediyor.
Eyüpsultan Camii ve çevremizi kapsayan cephe düzenleme projemiz üç yüz seksen dört tane binayı kapsıyor. Bu binalarımız Faruk Korutürk Caddesi'nde, Kalenderhane Caddesi'nde, İskele Sokağı'nda, Zalpaşa Sokağı'nda bulunuyorlar. Bu üç yüz seksen dört binanın yüz on altı tanesi tescilli yapıyı içeriyor. Bizim yaptığımız proje çalışmasında cephelerdeki bu görmüş olduğunuz eklenti tabelaların tabela yönetmeliğine uygun hale getirmek, tentelerini düzenlemek ve cephelerini renklendirmeyi kapsıyor. Fen İşleri Müdürlüğümüz de bizim projemiz çalışması kapsamında bunun uygulamasına başladı. Projemiz İlbank destekli yürütülüyor.